Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'de bedava alınan her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Kıyafetler, eşyalar, mobilyalar, paralar, duruşlar. Bunu yeni açılan bir hesaptan yapmayacağım. Çoğu kişinin işine yarayacak. Yani zaten olan bir hesaptan bedava olan her şeyi nasıl alırsınız onu göstereceğim. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet, şu anda hesabımızı açıyorum. Giriş yapıyorum.
Merhaba.
Aynen. Giriş yapıyorum arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Şimdi giriş yaptık. Zaten olan bir hesabı. O yüzden herkes yapabilir, tamam mı? Yeni hesap açılmayacak.
Vay. Ne?
Evet arkadaşlar, karşınızda bunlar da bedava alınabiliyor bu arada.
Vay. Oha. Ya. Çüş. Vay canına. Bunlar bedava.
Evet, bunların hepsi bedava. Bunların hepsinin nasıl alındığını birazdan göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin, siz de alın. 4 tane mor boto, kıyafet, kostüm, elmas, 150 elmas.
Şu bilet ne? Orada yeşil bilet var.
Hangisi? Bundan da yeni bedava ev alabiliyorsun. Daha fazla şeyler alabiliyorsun.
Vay canına. Arkadaşlar siz de bunların hepsini bedava alabilirsiniz. Ama nasıl?
Hepsini göstereceğim arkadaşlar. O zaman alıyorum ve...
Al diyelim. Al. Vay canına. Bedava aldık. Onu nasıl bedava alacağımızı göstereyim. Vay bedava. Bak iki elmas.
Evet.
Bu da bedava.
Evet.
Arkadaşlar seviye atladıkça bedava şeyler de geliyor.
Evet.
Konumuz ne tam olarak?
Tamam, ben söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bedava nasıl aldığımızı gösteriyorum onları. Buradan aldık.
Vay, buradan arkadaşınızı davet edip tıklıyorsunuz ve bir tane kod kopyalanıyor.
Evet.
Onu da arkadaşınıza WhatsApp'tan gönderiyorsunuz. Arkadaşınızın cihazının hiç PK XD'de yüklenmemiş bir cihaz olması lazım.
Evet.
O linke tıklayıp PK XD'yi yüklediği zaman size bu hediyeler geliyor. Şaka mı?
Yo, gerçek.
Gerçek, evet. Gerçek Özgür.
Ayrıca bedava olan bir diğer şey ne biliyor musun?
Ne?
Tada!
Vay, çünkü biletin kilidini açtık.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bunlar da bedava. Mesela biz bunların hepsini 8 kişi davet edilerek aldık.
Evet.
Ki bunun için de sizlerden yardım istedik ve hemen yardım ettiler Özgü.
Evet ya.
Bu arada çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Yardım eden herkese çok teşekkür ederiz. Siz de bu linki arkadaşlarınıza gönderin ve siz de kazanın.
Wow.
Mesela 8 kişiyi davet edince oha 150 elmas, altın, 150 bin altın, bedava kıyafet, kıyafet seti.
Evet. 150 bin altın. Evet. Kostüm falan da geliyor ya.
Oha 15 elmas.
Belki helikopter de alabileceğiz birazdan.
Bakın ay tüh be, çok az kaldı.
Ve azıcık daha uğraşırsanız ev alabilirsiniz. Disko salonu ev.
Hayır bak 8 kişiyi davet edildi ya şu anda. Şimdi bunlar otomatikman açılacak. Başka kişi davet etmeye gerek yok.
Ne zaman açılacak?
İşte bunlar kendi kendine ilerliyor.
Öyle bir şey yok ki.
Evet öyle bir şey var. Seninki de öyle çünkü.
Hayır, neden öyle şey yok?
Mesela Özgüş TV hesabından yüzü geçik kişi davet edilmiş ama seninki de böyle.
Ha.
Arkadaşlar sadece 8 kişi, 5 kişiyle bile oluyor biliyor musun?
Oha arkadaşlar.
Sadece 5 kişiye link atıyorsunuz.
Siz de deneyin, tamam mı? Evet.
Bedava.
Şimdi.
Konu ne tam olarak?
Tamam, anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bedava aldığımız üstleri bir deneyelim. Çünkü daha da bedava alabileceğimiz şeyler var. Bakın neleri bedava aldık?
Vay.
Bunu bedava aldık.
Of çok güzel. Ay sırtında gitar var bak.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlar sadece 5 kişiyi davet ederek siz de bu muhteşem ödüllere kazanabilirsiniz. Bayağı elmas da verdi.
Ve bu da bedava aldık.
PK XD'de daha ne yapsın? Admin daha ne yapsın Özgü?
Yani.
Daha ne yapsın? Donunu mu versin bize?
Bunu da bedava aldık.
Vay canına 3 tane geldi. Aha onu da.
Bunu da bedava aldık.
4 tane kıyafet. Arkadaşlar seti bir de.
Evet ya, ben en çok bunu beğendim. Sen?
Vay canına. Ben en çok...
Etekliyi beğendin değil mi?
Evet şunu beğendim.
Evet. Ben bunu beğendim. Ve sadık şey aldık. Yanımızda arkadaş aldık.
Evet yoldaş.
Yoldaş aldık. Çok tatlı.
Ben bunu çok sevmiyorum. Ve en önemlisini aldık. Ne aldık biliyor musun?
Elmas.
Hayır.
Ne aldık?
Pet yerine gir.
Botu aldık.
Mor boto aldık.
Mor botu aldık.
Şuraya bakın, bedava. Hem de 4 tane. Bu mor botoyu takas ederek başka şeyler almaya çalışıyorum. Bakalım neler veriyorlar videonun sonunda.
Ve şimdi bundan da ne aldık biliyor musun? Bunları bedava aldık ya.
Evet.
Artık bunlarla takas ederek alacağımız tüm petler bedava olacak.
Bedava.
Bedava sayılacak.
Onu da videonun en sonunda gösterelim.
Evet.
Konu ne tam olarak?
Anlatacağım. Ve arkadaşlar şurada günlük bir sandık oluyor. Bunu her gün almanız gerekiyor.
Bu da bedava.
Ha, bedava, evet. Elmas altın
Oha, 10.000 altın, 10.000.
bize bayağı iyi çıktı. 10.000 altın çıktı arkadaşlar.
Vay arkadaşlar bu da bedava mesela.
Evet.
Bedava altın.
Nerede beleş?
Oraya yerleş.
Haydi bakayım.
Konu ne tam olarak?
Bir de arkadaşlar bir dakika, artı butonuna basınca çark çevirebiliyorsunuz.
Bu da bedava arkadaşlar.
Yani hip hopçu tavşan gelirse çok iyi olacak lütfen.
Vay canına, hadi pet pet. Ya tüh. Neyse.
Admin fakire sadaka veriyor.
Bana buradan 100 elmas çıktı.
Tamam mı, anlatmışım.
Tamam ya.
Bunu da reklamlar karşılığında alabiliyoruz.
Ama al al onu da al. Bu da bedava.
Ha bu arada deniz kızı kuyruğu bedavaydı.
Değil Özgü oğlum, bedava değil. Bu bedava.
O zaman almıyoruz.
Bunu alalım.
Belki buradan deniz kızı üstü çıkabiliyor.
Buradan bana 100 elmas çıktı.
Her yerden sana 100 elmas çıktı. Nereden çıktı? Oradan mı buradan mı?
Ya ben unuttum Özgü. Ya buradan ya o çarktan çıkmıştı.
<laughs> Allah Allah, her videoda diyor bana buradan güzel elmas çıktı.
Bak ama başlangıçta 5 elmasımız vardı. Şu anda kaç elmasımız var?
182.
Ya sadece 8 kişi davet edilerek kazanıldı bu.
Yani arkadaşlar oradaki linki kopyalayıp cihazınızdan WhatsApp'tan arkadaşlarınıza göndereceksiniz. PK XD'de hiç yüklememiş bir arkadaşınıza. O arkadaşlar, ama arkadaş çevrenizin biraz geniş olması gerekiyor.
Evet, o da cihazına yükleyecek.
Ya da Teyzelerinize falan da gönderebilirsiniz.
Yo, Sınıftan arkadaşlarına da yapabilirler.
Evet, PK XD'de yüklememiş olan 8 kişi lazım size.
Evet arkadaşlar. Akrabalarınız. Hem de bayram ya.
Evet.
Akrabalarınıza yapın arkadaşlar.
Oo.
Oha! 40.000 altın bedava.
Şimdi bu bize çıkan...
Özgü konu ne tam olarak?
Bir dakika, altın ve elmaslar...
Bak bedava bir şey daha biliyorum aşağı in.
Gerçekten mi ne?
Evet arkadaşlar, hem de yeni açılmış hesap olması gerekmiyor. Bak in in. Ama dur yavaş in. Biraz daha, biraz daha in. İn biraz daha. İn. Bak buna bas. Bak.
Aa, evet, bu da bedava.
Arkadaşlar adminin size verdiği büyük bir hediye, bedava Hello Kitty tişörtü.
Çok tatlış.
Bu var ya parayla satılıyordu. Gerçek parayla.
Evet ve Hello Kitty'nin böyle bir posteri var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, duvarınıza asabiliyorsunuz. Çok güzel.
Evet. Bayağı beğendim bu arada.
Bunlar da bedava mesela. Çok güzel.
Evet.
Bakalım başka bedava var mı? Admin çok bonkör Özgü. Sen cimri diyorsun, pinti diyorsun ama bonkör.
Aynen. Kim diyor ya? Arkadaşlar bu arada bizim elmasımız ve altın kazandık ya. Bu elmas ve altınlarla alacağımız her şey de bedava oluyor.
Hayır, o bedava olur mu Özgü? Biz bedavayı diyorsun sen.
Oluyor.
O bedava olur mu?
Peki.
Elmasım gidiyor.
Şimdi saatten de bedava elmas topluyoruz.
Vay, iki elmas deyip geçmeyin. Bunlar birleşince bayağı çok oluyor.
Buradan da altın topluyoruz.
Evet arkadaşlar, bunlar da bedava. Mesela bu görevleri yaparak bedava altın ve elmas kazanabiliyorsunuz.
Evet. Şimdi size böyle bak, evde eşyalarınız yok mu?
Yok.
Aileniz para yatırmanıza izin vermiyor mu?
Vermiyor ya.
O zaman kıyafetler mi istiyorsunuz? Çeşit çeşit çeşit.
Evet.
Tam da bayram altlar mı istiyorsunuz?
Aa!
Pet kıyafetleri mi istiyorsunuz?
Evet.
Ama hepsi bedavaya gelsin diyorsanız ve araç bedavaya gelsin diyorsanız işte bu yöntemi kullanacaksınız.
Evet ya. Aa! Evet evet. Hadi göster.
O zaman telefon yerinden çıkartmaları basın.
Aa!
Şimdi burada tamamladığınız ünlem işareti olan çıkartmaları alın. Mesela bu şapka.
Şapka mı bu?
Bu şapka verdi, evet.
Vay canına, deneyeceğiz sonra.
Bu şapka.
Oo, çok güzel. Koltuk değil miydi bu ya?
Şapka bu.
Şapka oldu emin misin?
Takayım mı?
Tak!
Şapka bu.
Arkadaşlar bedava aldık. Bedava şapka.
Evet, bakın şimdi dünya.
Nerede?
Ha bak, açıldı bu.
Oo, hem de 4000 altın sadece. Al.
Bunlardan açılıyor bu arada, bakın.
Vay çok güzel. Al bir.
Alıyorum.
Al. Çok güzel. Arkadaşlar 4000 altın derken 50 altın veriyor durdukça oyunda, değil mi?
Bakın.
10 dakikaya bir.
Evet ya, evet. Ayrıca 8 kişi davet ederseniz hepsi çözülecek zaten.
Evet. Ay bedava, bakalım şapkamıza. Vay canına, bedava arkadaşlar, çok güzel. Başka ne?
Şimdi diğer çıkartmalara bakalım.
Ama arkadaşlar ünlem işareti olanlara.
Evet.
Özgür bir şey diyeceğim, tam olarak konu.
Bir dakika, kıyafet aldık şimdi, kıyafet.
Oo, Kıyafet de açıldı.
Kıyafet, bayram kıyafetleri, daha çok kıyafet açılacak.
Vay.
Ve mesela benim tek kollu bir üstüm vardı ya.
Evet.
O da buradandı galiba.
Hadi be.
Evet.
Vay canına arkadaşlar, hesabınız fakirse bir şey yapamıyorsanız böyle geliştiriyorsunuz işte.
Evet.
Değil mi?
Şimdi bizde hangisi açıldı?
Hem de para yatırmanıza gerek yok. Paranızı harcamayın.
Oo, bu da 2000 altın ya. 2000'cik.
Oo çok iyi.
Bunların kilidi açılıyor arkadaşlar.
Vay vay vay.
Bedavaya geliyor.
Ve bunları herkes alamıyor yani.
Evet.
Çok güzel. Başka ne var? Bu ne?
Bu ev eşyası.
Koltuk.
Koltuk değil. Konsol, oyun konsolu.
Koltuk konsol.
Oyun konsolu, koltuk değil.
Hadi ya.
Evet.
Oo çok güzel. Bunu da eve yerleştiririz.
Evet, bayağı
Bakalım daha ne var?
yerleştirelim. Aklımızda tutalım onu.
Tamam.
Şimdi ünlem işareti olanlara bakın buradan.
Evet arkadaşlar, ünlem işareti olmayan vermiyor.
Evet. Ünlem işareti yoksa hiç bakmayın.
Hatta bir tanesi araba veriyor.
Evet, araba veriyor.
Ama o bakalım neredeydi o?
Yok. Araba veren bizde açılmamış herhalde.
Açılmadı daha.
Ama açmaya çalışacağız.
Ben neyi biliyorum biliyor musun?
Neyi biliyorsun?
Bedava şeffaf kanat.
Bu araba veriyor.
Bedava şeffaf kanat.
Nasıl?
Bak bu nasıl bedava araba veriyor?
XD yarışında 15 defa birinci olacağız.
E tamam, XD yarışını buluruz. Bedava kanat alalım mı?
Nasıl alacağız?
Biraz zahmetli ama.
Nasıl?
Bak şimdi Crazy Run'a git.
Ya.
Arkadaşlar bedava şeffaf kanat.
Tamam.
Bak şimdi dur bir çık çık. Çık bir çık. Şimdi kıyafet yerine gir. Bir sende şeffaf kanat yok mu? Bakalım bir yok olması lazım çünkü.
Yok.
Ama bak bir ya, bir elle bakalım şöyle bir bak, mıncır böyle.
Yok mu ya bak.
Ha arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada şeffaf kanat yok. Gördünüz değil mi? Şimdi bir şeffaf kanadımız olacak. Hem de 5 kuruşumuz bile gitmeyecek.
Tamam Maya, nasıl olacak söyle artık.
Şimdi Crazy Run'a git. Yine arkadaşlar birazcık zahmetli ama. Burada yarışıyorsun. Bayağı yarışıyorsun. 10 kere, 15. Hadi sen 15 kere yarışıp gel.
XD yarışında yarışırım gerizekalı. Niye burada yarışayım?
Ama 45 şeffaf kanat ya.
Bedava araba daha iyi.
Dur bir Özgü. Hadi 15 kere yarış gel.
Saçma.
Özgü 15 kere yarışıp geliyor.
Ya öyle bir şey olmayacak.
Siz de 15 kere yarışın.
Öyle bir şey olmayacak.
Özgü 15 kere yarış gel.
Öyle bir şey olmayacak. Evet, çıkacak ilk sürpriz kutumuz. İkisinden birinden kesin çıkacak değil mi?
Bakalım. Evet.
Eminsin.
Eminim belki çıkmayabilir.
Gel bakalım.
956.
Heh, çıktı.
Ama çıkacak.
Tamam, bir şey daha çıkacak.
Hadi.
Bu ne Maya? Kanada benzer bir...
Eşya verdi.
Ya boşu boşuna yarışma.
Kanat veriyor ama.
Araba alalım, araba.
Tamam neyse arkadaşlar, böyle böyle yarışırsanız o sürpriz kutular böyle sürekli yenileniyor ya.
Evet.
Birinden birinde şeffaf kanat çıkıyor.
Evet.
Çok güzel hem de.
Şimdi ne yapacağız? XD yarışında mı yarışacağız bakalım.
Bu.
Şimdi race'e girin arkadaşlar. XD yarışı.
Bu değil mi?
Budur bu, araba verdiğine göre, yarış sembolü olduğuna göre bu.
Doğru.
Yani.
Başka ne olacak ya?
Ha bir de birinci olacağız. Ha bir de birinci olacağız.
Ha evet.
Ha bak sen gülüme.
10 kere. <laughs> Ay başka araba da yok. Bu mu verdiler?
Bir de en arkadan başlıyoruz. En arkadan.
40 dakika araba. Giderken lastikleri düşmese bari.
Akülü araba bu.
Aa! Niye biz arkadayız?
Haksızlık yapıyor.
Vallahi.
Şu motordan farkımız ne efendime söyleyeyim?
Onlar istediği arabayı seçmiş. O motorla yarışıyor. Nasıl?
3, 2, 1. Hadi.
Hadi. Hadi Özgü birinci ol.
Hadi. 3, 2, 1. Hadi.
Hadi Özgü 10 kere birinci ol gel.
Arkadaşlar o yarışta 15 kere birinci olursanız alırız. Biz olamıyoruz.
Evet arkadaşlar biraz zormuş.
Çok sinirim bozuldu.
Neyse. O yarışta 15 kere birinci olunca ne geliyor? Bir tane araba. Küçük ama.
Evet.
O yarıştığımız, demin yarıştığımız arabanın aynısı geliyor.
Evet. Bunları da alabilirsiniz. Bu şapka mesela.
Aa, bu da bedavaya gelebilir.
Böyle ünlem işareti olanlara bakın işte. Kıyafet falan da çıkıyor ya.
Evet arkadaşlar bunlar bedava.
Şimdi bedava verilen eşyaları göstereyim ben size.
Aa var mı?
Var.
Hadi ya.
Eve yerleştireyim direkt.
Hayır süslemeleri aç de.
Seviyeniz yükseldikçe. Hayır Maya öyle olmuyor.
Hadi ya.
Evet.
Aa 5000 altına verdi.
Onları demiyorum Maya, ben başka bir şey göstereceğim. Gerizekalı.
Ha.
Şimdi arkadaşlar size şey veriliyor, tamam mı? Oha, bende niye bu kadar çok şey var?
Ne? Yok ki. Onlar yok sende.
Ha.
Bak. Alabiliyorsun.
Neyse. Şimdi siz de bedava şeyden çıkanlar.
Bedava ne hangileri? Bedava.
Seviyeniz yükseldikçe size verilenler.
Aa!
Mesela banyo eşyalarından çamaşır makinesi ama o elektronik aletlerde herhalde. Bak elektrikli süpürge veriliyor.
Arkadaşlar mesela bu bedava.
Bu bedava arkadaşlar, bakın.
Çok tatlı.
Bedava bu.
Bedava olan her şeyi yerleştirin değil mi?
Tamam. Evet, bu bedava. Bu da sürpriz kutudan çıkıyor. Bu da bedava.
Vay ama güzel eşyalar bunlar.
Yani dekor yapabilirsiniz.
Evinizi daha güzel. Aa bak mesela bu bedava.
Bu da bedava. Evet.
Admin verdi bunu. Admin hediyesi o.
Admin herkese veriyor efendime söyleyeyim.
Tabii.
Bir çamaşır makinesi var. O da açıldı arkadaşlar. Onu da siz satın alıyorsunuz.
Açıldı mı o?
Evet. Çamaşır makinesi banyo eşyası değil mi efendime söyleyeyim?
Çamaşır makinesi 20. seviye olunca veriliyor be.
Bunlar da açıldı bu arada. Bizde bu da açıldı ya az önce.
Aa evet.
İşte şimdilik bunları göstereyim ben. Bakın bunlar.
Evet arkadaşlar mesela bunların hepsi bedava. Ay şu elektrikli süpürge çok tatlı.
<laughs> Vay be, bende bile yok.
Var. Var Özgü.
Şimdi bir de bedava kaykay alabiliyorsunuz. Bedava kaykay veriliyor size.
Aldın sen.
Aldım böyle.
Böyle arkadaşlar. Oraya gidiyorsunuz araçlar, satılan araçların yanına değil mi?
Evet.
Kızla konuşunca bedava kaykay da veriyor.
Şöyle arkadaşlar.
Şimdi o aldığımız mor botolara neler alabileceğiz acaba?
Şimdi
Onların hepsi bedavaya gelecek arkadaşlar. Bir tane mor boto kalsın. 3 tanesini dönüştürelim.
evet.
Mesela bakalım neye dönüştüreceğiz?
Şimdi arkadaşlar burada Boş ver, biz partiye gidelim. Siz de partiye gidin.
Evet, partide daha çok pet var.
Ve elinizde botunuzu tutun.
Evet.
Oo, oha.
Şimdi mor botona elinde tut.
Tutalım bakalım. Belki isteyen çıkar.
Hem de bebek daha değerliymiş.
Size göre. Bence bebek daha değerli falan değil.
Yani ama daha değerli şeyler alabiliriz bundan.
Burada. Bu ne ya? Tamam.
Tamam tamam, at sen, at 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 ona buna şuna.
Tamam arkadaşlar, ben atayım şöyle.
Ha mesela koy.
Evet. Nasıl yine?
Hadi tamam.
Hı. Al bakalım.
Evet bakalım. Ha tamam tamam, dur seçiyoruz.
Herhangi bir kart seç.
Dur.
Oha! Şey alalım.
Oo, bunlar gel, bakımlı köpek de geliyor.
Şey alalım. Binek tilki kitiyi alalım. Bunu alalım.
Trixie.
Trix'i.
Ya plakı alalım.
Trix'i alalım.
Bakımlı köpeği mi alsak?
Trix'i alalım.
Tamam Trix. Binek miydi?
Evet.
Tamam Trix. Bakalım arkadaşlar. Donacak zaman.
Hı?
Ha tamam. Arkadaşlar işte birinci mor botumuzu Trix'e dönüştürdük ve çok değerli bir pet.
Wow! Paralı binek peti bedavaya aldık.
Evet, bu paralı yumurtadan çıkıyor.
Sadece akrabanız ve arkadaşlarınız 8 kişi cihazına 5 kişi cihazına daha önce PK XD'de yüklememiş olan 5 kişi sizin gönderdiğiniz linkle PK XD'de yükleyince bunları alabilirsiniz.
5 kişi de oluyor. Evet arkadaşlar bak, amcan, dayın, yeğenin, kuzenin, ondan sonra anneannen. Al 5.
<laughs> Anne evet.
Tamam. Bayramlaşmaya giderken 2 dakika telefonla çık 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 yap.
Yani.
Hemen. Hediyeler senin olsun.
Şimdi ayıcık istemiyorum şimdi.
Vay acık acık.
Ayıcık mı?
Evet evet.
İyi tamam.
Vay acımız oldu. Arkadaşlar bu mor bot olarak çok değerli petler geliyor.
Evet.
Vay canına, ve bir tane kaldı hakkımız.
Ne veriyorsun?
Bakalım ne veriyor?
Güzel bir şey alacağım ama.
Ama bir tane de mor boto bizde kalsın.
Yok.
Aa,
Göster diyeyim. Bunu istemiyorum.
bunu istemiyor musun? Hadi ya.
Evet ya.
Güzel ama bu.
Göster be.
Hadi. Aa, Özgü kötü. Bir tane var iyi.
Bence başkasını atalım.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Sarı uzaylı bulabı kaçırdık.
Yok arkadaşlar ben...
Güzeldi sanki o.
Yok yok değil.
Hadi ya.
Ben bunları iyi bilirim. Maya tanırım.
Botunu elinde tut. Ha, evet bakalım ne verecek.
Evet. Bekliyorum.
Hadi bakalım. Yok ya, çarktan çıkıyor arkadaşlar.
Bu da bedava.
Bunu kabul etmeyin sakın.
Amacımız bedava aldığımız şeye paralı bir şey almak.
Evet. Yani bize bedava geldi bu şimdi.
Evet.
Biz paralı bir şey, hayır istemiyoruz bunu.
Plagi almayalım mı?
Hayır.
Almayalım.
Demin o verdi değil mi Trixie'yi?
Evet.
Tamam. Tutsana Özge elinde, kimse seni ciddiye almıyor şu anda.
Evet. Ha, Lollipop'ta Dolphy var.
Ha tamam.
Bak.
Doğru. Ay. Ay kaçtı gitti. Ha tamam.
Ha tamam. <laughs>
Bu değildi.
Olur.
Aa, dur bizimki bebek.
Tamam.
Reddetti zaten. Bizimki daha değerli be.
Heh.
Tamam. Elinde tut.
Hareket edemiyorum. Ekranım oynamıyor.
Tamam olsun. Botonu elinde tut. Tamam arkadaşlar bu mor boton. Tut elinde. Tut. Ne geliyor bunlar arkadaşlar? Bakın. Bakın bizde ne var? Sarı uzaylı blok iyi seçenekti bence. Onu al.
Hayır Maya, hayır.
Emin misin?
Ya üzüldüm kıza ya. Kimseyle takas yapamıyor.
Kim?
<laughs> Sarı uzaylı blobu olan kız.
Ama o değerli değil mi ya? Aa, birlik ayıcı.
Kız değilmiş, erkekmiş ya.
Birlik ayıcı, birlik ayıcı.
İşte ben de onu attım ya zaten.
Tamam dur. Bir dakika. Onu alabilir miyiz acaba?
Ama kabul etmiyor.
Tüh ya. Ha deminki Ecem işte.
Tilki kiti diyor. Evet.
O bize vermiş tilki.
Aa evet de.
Ay yazık ya. <laughs> Geri almaya çalışıyor.
Trix'i vermişti o. Trix'i vermiş.
Ha.
Oha kız ne zenginmiş ya. Sarı blobu alsaydık keşke mi?
Evet ya. Neyse be. Başka partiye gidelim. Belki daha güzel bir şey gelir.
Aa biri istek attı.
Aa. Tamam bir dakika.
Şu koyayım.
Ha, bu ne ya?
Ne bu? Olur bence.
Olmaz bu.
Gösterebilir misin diyeyim.
Evet ya. Bu ne arkadaşım? Ne o ne okey? Ha.
Neşeli.
Yok yok.
Neşelim koymuş adını.
Ya.
Ama bizi tanımıyor.
Tanımıyor. Bizim biz olduğumuzu bilmiyor.
Evet.
Yok bunlar güzel değil.
Bacım.
Olur mu böyle ya?
Bunu alabiliriz ama.
Ama yok.
Al.
Aa bak bak.
Ah, tamam.
Olur da o.
Aa olur olur. Bu güzel.
Bu değil deminki daha değerli.
Bu daha güzel.
Emin misin?
Bu daha güzel. Onaylı bu ya bu.
Buna Pumps Boto gelmiyor arkadaşlar. Unutun bir kere. Daha yani başka değerli petleri alın.
Bunu alalım.
Özgü ya emin misin? Blob daha şeydi sanki.
Ya blok ne ya? Bu güzel.
İyi o zaman kabul et.
İyi kabul.
Evet arkadaşlar.
Aa, çok güzel.
Şimdi bedava gelen petlerimizin hepsini bir bakalım.
Bakalım arkadaşlar. Bu petlerin hepsi bize bedavadan geldi.
Vay vay vay. Bak sadece bir tane petimiz varken ne kadar değerli petlerimiz oldu değil mi?
Yok. Evet. Evet ya.
Hesabımız zenginleşti resmen. Doğa ayıcığımız oldu, bir tane ayıcığımız oldu. Trix'imiz oldu. Yani bu Trix ne? Uğur böceği peti hem de binek.
Evet.
Ve bu unicorn da çok değerli.
Evet arkadaşlar.
Ve bir tane de mor botomuz var.
Evet. Bunları aldık.
E daha ne olsun?
Yani daha ne yapalım?
Daha ne isteyelim ki? Değil mi?
Yani.
Arkadaşlar. Özgü konumuz ne tam olarak?
Evet arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı.
Özgü.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ne?
Bedava şeyleri mi gösterdik?
Evet.
Desene Özgü!
Ne?
Geldiğimden beri bir selam sabah yok. Ne yapıyorsun bilmem ne yok ya.
Hoşçakalın.
Ben gidiyorum zaten.
Tamam git. Video bitti zaten. Ne var ya? Odaklanmışız. Videoyu çektik işte. Hoşçakalın arkadaşlar.